Ediyor.
Reklam sonrası tekrar birlikteyiz. Hattımızda Fransa'dan Sevgül Aydın. İyi günler efendim.
İyi günler.
Buyurun efendim.
Hayırlı yayınlar.
Sağ olun efendim. Buyurun.
Mustafa Bey, ben Türkiye'ye geldiğimde bu yaz tatilinde emekliliğimin bir kısmını hesaplattırıp yatırdım.
Evet. Evet, Sevgili Hanım sadece yazın emekliliğinin bir kısmını yatırmış. Onun dışında bir şey öğrenemedik. Bu defa hattımızda Fatma Kalkmaz Almanya'dan aramakta. Fatma Hanım iyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Buyurun efendim.
Benim sorum abim için. Kendisi 3 sene önce Türkiye'de emekli oldu.
Çok özür dilerim. Biraz yüksek sesle duyabilir miyim sizi efendim?
Kendisi 3 sene önce Türkiye'den emekli oldu.
Evet.
Daha önce çalışmışlığı vardı. Üzerine ödedi ve emekli oldu.
Evet.
Durum şimdi şöyle. Burada kendisi hasta, şu an tedavi görmekte. Ve malulen emekli olması için müracaat ettik. Benim sorum, o kadar çeşitli şeyler istiyorlar ki şu an için hastalık sigortasından.
Evet.
Türkiye'den pasaport ve nüfus kağıt örneği cüzdanı yeter, fotokopileri yeterli değil. İşte TC kimlik numarası, ayrıca Türkiye'deki kayıt olduğu nüfus müdürlüğünden nüfus kağıt örneği filan istiyorlar. Bunları isteme hakları var mı?
Sağlık yardımını Almanya'dan alıyor değil mi Fatma Hanım?
Evet.
Yani şöyle, ben isterseniz bilgisini vereyim. İyi günler diliyorum efendim. Türkiye ile Almanya arasındaki sosyal güvenlik sözleşmesinin sağlıkla ilgili uygulama maddesine baktığımızda şöyle bir hüküm var. Kişi her iki tarafta sigortalı çalışmış, bir taraftan emekliye ayrılmış, diğer tarafta fiilen çalışmıyor veya emekli değilse emeklilik hakkını Türkiye'den almış olduğundan Türkiye'den sağlık yardım belgesi dediğimiz TA21 belgesini Türkiye tanzim eder. Eder iken de pasaportunun ilgili sayfaları, oturma müsaadesiyle ilgili yazıları vesaire ister. Türkiye bu şekilde Alman hastalık kasasına bir TA21 belgesi tanzim eder. Bunun üzerinden Alman hastalık kasası Türkiye adına sağlık yardımını verir. Ama Fatma Hanım'ın eşi şayet Almanya'dan da hastalık hakkı var, hastalık kasası Eşiyle ilintili pasaport ve TC kimlik numarası istiyorsa şu sebeple istiyordu. Türkiye'de ikili sosyal güvenlik sözleşmesine göre böyle bir hakkı var mı yok mu? Eğer varsa belirtmiş olduğum TA21 belgesini düzenlettirme isteğine yöneliktir. Dolayısıyla bu tür bilgiyi istemesinin bir mahsuru yok. Mehmet Demirbilek, Avusturya. Mehmet Bey iyi günler efendim.
İyi günler efendim.
Buyurun.
Ben eşimle ilgili bir şey soracaktım.
Buyurun efendim.
Eşim 1995 yılında 9. ayın 15'inde Avusturya'ya geldi.
Evet.
Hiç çalışmadı.
Evet.
Ve 2008'in 1. ayın 2'sine kadar borçlanma talebinde bulundu.
Evet.
Borçlanma talebi bize iletildi. 15.494 dolar olarak.
Evet.
Biz bunu ödemedik.
Evet.
Ve o günden beri de hiç çalışmıyor. Kendisi 2.02.02.1973 doğumlu.
Evet.
En erken ne zaman emekli olabilir ve ne kadar yaptırmamız lazım ve bu dolar olarak olan parayı dolar olarak mı ödeyeceğiz yoksa Türk parası olarak mı?
Mehmet Bey, gelen tebligat Bağkur kapsamında mı efendim? 15.499 dolar.
Evet, Bağkur kapsamında.
Tamam efendim, iyi günler diliyorum.
İyi günler.
İzleyicimize şunu öneririm. 15.499 doları mutlaka ödesin. Her ne kadar Bağkur yönüyle süre satın almış olur ama 3,5 doları bugüne tekabül ettirdiğimizde 11.42'den düşük olduğu için orada bir karı olur. İlaveten 2008'den 2014 yılına kadar 6 yıl civarındaki süreyi SSK kapsamında ödeyebilmek ve SSK yönüyle hem erken emekliye ayrılmak hem de yüksek aylık alabilmek için eşi Türkiye'ye gelip belirli bir süre çalışsın. Onun üzerine 2008 sonrası sürelerini ev kadını olarak belgelendirse dahi SSK'lı olarak borçlandırılacağından izleyicimizin toplam satın almış olduğu süre, eşine ait sürelerin tamamı Bağkurlu değil SSK'lı gibi değerlendirilir. Faik Sucu, Fransa. Faik Bey iyi günler efendim.
İyi günler Hasan Bey. Ben daha evvel sizi aradım, görüşmüştüm daha evvel de. Fakat tam netice alamadım. Yani iyi anlayamadımdı.
Buyurun efendim.
Hanımım için görüşmek istiyorum.
Buyurun efendim.
Benim hanımım 1957 doğumlu.
57'nin hangi ayı efendim?
6. ayı.
Evet efendim.
6 veya 7. ay neyse o kadar şey yapamıyorum da.
Evet.
71 yılında sigortaya başladı. Küçük çalışmaya başlamış. Biz 76 yılında evlendik.
Faik Bey, çok rica ediyorum.
Sonra iki çocuk efendim.
Sırayla gidersek yine tekrar sizi yormamış olurum. 71 yılında Türkiye'de çalışmaya başladı, 76 yılına kadar.
Tamam.
Öyle mi efendim?
Evet, evet efendim.
Kaç gün var efendim? Toplam kaç günü var?
1585 günü vardı.
Evet efendim.
Biz 90'da bu arada iki tane doğum yaptı Türkiye'de. 1990'da biz Fransa'ya geldik. Fransa'da 2004 yılına kadar çalışmadı.
Evet.
2004 yılında benim Türkiye'den kardeşlerim dışarıdan ödeme yaptılar. Anladın?
Dışarıdan derken isteğe, bak Faik Bey, isteğe bağlı prim ödediler her ay efendim.
Ve efendim SSK'ya bağlı prim ödediler dedi her ay.
Yani bir iş yerinde çalıştırıyor gibi mi gösterdiler yoksa isteğe bağlı prim sistemi vardır. O şekilde mi?
İsteğe bağlı, isteğe bağlı, isteğe bağlı.
İsteğe bağlı. Tamam efendim. Evet.
1500 gün normalde toplam 3235 gün vardı daha evvelden. Bu geçen sene Temmuz ayına kadar. Temmuz ayında ben gitmedim de. Ve o zamandan bu zamana kadar devamlı ödeme yapılıyor. 1585 gün üzerinden devamlı 2004 yılı.
Yani Faik Bey Temmuz 2013'e kadar isteğe bağlı prim devam etti. Değil mi efendim?
Evet, evet. Şu ana kadar devam ediyor.
Evet.
Ben sosyal sigortadan ayrılmasını istiyordum. SSK'dan ayrılmasını emekli istiyordum.
Olmaz efendim. Olmaz. Yanlışlık yapmışsınız. Bir kez daha söylüyorum. Şu anda toplam kaç günü var efendim?
Toplam geçen sene Temmuz ayına kadar 3235 gün şeyi vardı toplam.
Anladım. Tamamdır efendim.
SSK'dan ödenme yapılmış.
Tamam efendim. Lütfen o zaman telefonu kapatın, bir kez daha yormamak için ben tane tane yanıtımı vereyim. İyi günler diliyorum efendim. Sağ olun efendim.
Teşekkürler, sağ olun.
Her ne kadar izleyicimizin eşiyle ilintili, isteğe bağlı prim.
Hasan abi kes abi. Şey yayın düştü. Kesin Hasan abi.
Çok.
IMA'in sunduğu danışma saati reklamlardan sonra devam edecek.
Teknik bir arızadan dolayı tekrar programımıza devam ediyoruz. Teknik bir arızadan dolayı programımıza devam ediyoruz. Faik Bey Fransa'dan aramıştı ve eşiyle ilintili olarak 1971 yılında 1585 gün olduğunu, bu arada Fransa'ya gelmeden önce iki tane çocuk dünyaya geldiğini, daha sonra da bir yakını tarafınca isteğe bağlı prim ödemeye ama SSK'lı olarak devam ettiğini söylemişti. Halbuki 1.10.2008'den sonra ödenen primlerin tamamı, isteğe bağlı primlerin tamamı Bağkur'a dönüşmüş oldu. Şayet Faik Bey eşi adına 25.1.2012 tarihinde isteğe bağlılığı sonlandırsaydı, her ne kadar 1.10.2008'de 25.1.2012 arası 1230 gün Bağkurlu gibi olsa 1260 günü geçmediği için SSK'lı olarak değerlendirilecekti. Ama şu ana kadar ödediği 1.10.2008 sonrası ödediği 1932 gün Bağkurlu gibi değerlendirildi. İşin özü son 7 yıl içerisindeki Ödenen primlerin büyük bir çoğunluğu Bağkurlu olduğu için eşi maalesef SSK'lılıktan çıkmış, Bağkurlu gibi değerlendiriliyor. Bu durumda bu haliyle devam <clears throat> ederse 5400 güne tamamladığında Bağkurlu emekliye ayrılır. Ama esas iş nedir? SSK'lı. SSK'lı olabilmesi için ne yapması gerekir? Bir, Bağkur isteğe bağlılığı sonlandırması lazım. En az 3,5 yıl bir iş yerinde sigortalı olarak çalışırsa 1971 başlangıcına göre zaten 3600 gün yeterli olacaktı. Bu şekilde emeklilik hakkını SSK yönüyle elde eder. Cemil Türk, Almanya. Cemil Bey, iyi günler efendim.
İyi günler Hasan Bey.
Buyurun.
Ben Almanya'nın Darmstadt şehrinden arıyorum.
Evet efendim.
Ya Hasan Bey, ben 1964 doğumluyum. 3'e 1 1964.
Evet efendim.
1979'un 11. ayında Almanya'ya geldim.
Evet.
1982'de iş başlangıcım var. Fakat bir sene 93-94 yılı arası hiç sigortaya para ödenmedi. Sadece bir yıl. 2011 yılına kadar işsizlikle beraber 1982 sigorta başlangıcı 2011'e kadar sigortalının devamı var Almanya'da. 2011'den sonra da erken hastalık dolayısıyla Almanya'da emekli oldum. Yalnız ben bu sigorta şeyini bir türlü Türkiye'de Ankara'ya gittim, öğrenemedim. Frankfurt Başkonsolosluğu'na gittim. Orada bir tane Türkiye'den sigorta ile ilgili birisi gelmişti. Onunla bu işi, yani ben ne yapmam lazım? 2012 yılında 80.300 TL Giresun Bağkur'a ödedim. Şimdi önümüzdeki 3. ayın birinde dilekçe yazmıştım geçen sene. Emekli olabilirsiniz diye bana mektup geldi. SSK'dan mı olsam iyi, Bağkur'dan mı olsam, benim kafam bir türlü karıştı yani Hasan Bey. Buradan bana aydınlık getirirseniz çok memnun olurum.
Anladım. Tamam Cemil Bey, rejiye bilgilerinizi bırakın. İyi günler diliyorum. Bir defa izleyicimiz 80.300 TL'lik bir ödemeyi yapmış ama Bağkur kapsamında.
İyi günler, teşekkür ederim.
Sebebi de şu, Türkiye'de hiç çalışması olmadığından dolayı borçlanmayı Bağkur üzerine kurgulamışlar.
Pek tabii ki SSK ile Bağkur'u kıyasladığımızda bir aylık yönüyle farklı, iki ödeme yönüyle de farklı.
Ödeme yönüyle.
Bu bakımdan elindeki belgeleri de görmek gerekir. İlaveten de 80.300 TL'lik ödeme ile ilgili ödeme dönemleri de vatandaşın lehine mi aleyhine mi bunu gözlemlemek lazım. Gürsel Bey, Cemil Bey'in durumu ve benzeri durumda olanlarla ilgili ne önerirsiniz?
Evet. Cemil Bey'in çok karşılaşıyoruz Hasan Bey. Gerçekten bu durumla bayağı karşılaşıyoruz. Bir de programın başında yine bir vatandaşımız bağlanmıştı. Kendisinin borçlanmasıyla ilgili sürelerini sormuştunuz. Maaşla dolayı. Bağkur'un maaşı bir defa düşük. Yani Bağkur'dan emekli olmasının tabii ki bir mahsuru yok. Yeteri kadar süreyi de borçlanmış kendisi. Yaşı da gelmiş. Beyefendinin daha az para ödeyerek daha fazla maaş alacak bir şekilde borçlanma yapıp emekli olma imkanı var. Fakat kendisi yeterli bilgiye ulaşamadığını zaten söylüyor. Bir türlü yeterli bilgiye ulaşıp yönlendirilememiş. İşlemi kendi çabasıyla, kendi imkanlarıyla yapmış anladığım kadarıyla bütün bu işlemleri de. Kendisinin maaş alınmadığı müddetçe yapılan her türlü yanlışlığı düzeltme imkanımız var. Yani vatandaşımız yaptığı her türlü işlemi bir defa kağıt üzerinde yapıyor. Sadece fiili olarak prim günlerini satın aldığında ilk fiiliyat gerçekleşiyor. Fakat maaş dosyasına, tahsis dosyasına dönüşmediği müddetçe vatandaşımızın dosyası 3201 sayılı yasanın vermiş olduğu borçlanmadan vazgeçme hakkını kullanarak borçlanmadan vazgeçilerek yeniden borçlanma yapılabiliyor. Yani şunu belirtelim, borçlanmadan vazgeçmek kişinin borçlanma hakkını elinden almaz. Kişi borçlanmadan defalarca vazgeçip defalarca borçlanabilir. Dolayısıyla bu durumda olan vatandaşlarımız bize geldiği zaman biz kendilerine mevcut durumlarının karşılığı olan ideal borçlanma tipini, ideal emeklilik tipini karşılarına koyuyoruz, hesaplıyoruz. Eğer kendileri bunu isterlerse mevcut borçlanmalarını iptal ederek, paralarını kendilerine geri iade ettirerek yeni borçlanma üzerinden kendilerini emekli ediyoruz. Bu tabii onların hem daha az ödemeleri demek hem de daha fazla maaş almaları anlamına geliyor.
Anladım. İhsan Bekel, Avusturya. İhsan Bey iyi günler efendim. İhsan Bey? İhsan Bey hatta mısınız efendim? Bu defada Adem Yüksel Bey Belçika'dan aramakta. Adem Bey iyi günler efendim.
İyi günler efendim, iyi ders, iyi yayınlar.
Sağ olun efendim, buyurun.
Ben 3 ay önce sizinle görüşmüştüm.
Evet.
Şu an ben ikinci veya üçüncü ayda Türkiye'ye gidip emekliliğimi yatıracağım. Önce sorumu sorayım, iki sorum olacak size. Ben 18 Mayıs 1970 doğumluyum.
Evet.
1988 8. ayda sigortaya girişim var.
88'in hangi ay efendim?
8. ayda olması lazım. 7. veya 8. ayda.
Türkiye'de değil mi efendim bu?
Evet efendim, Türkiye'de.
Evet.
Ben şimdi sormak istediğim, ben 51 yaşında herhalde emekli oluyorum. Geçen söylemiştiniz. Bir de ben 2 yıl sonra döndüğümde sağlık sigortasından yararlanabiliyor mu, yararlanamıyor muyum? Bunu öğrenmek istiyorum. Şu anda ikinci ve üçüncü ayda yatırdığımda ne kadar para yatırmam lazım? Ne işlemler yaptırmam lazım? Onu soracaktım.
Adem Bey, Türkiye'de kaç gününüz var efendim 88 yılında?
Türkiye'de fazla bir 2-3 ay gibi bir günüm var. 2-3 ay.
Biz 2 ay olarak düşünelim. Tamam efendim.
Evet, tamam.
Tamam. Yanıt veriyorum. İyi günler diliyorum efendim. İzleyicimizin de ifade ettiği gibi daha önce de görüşmüşüz. 51 yaş doğru. 5450 güne tamamlaması lazım. 60 gün var olarak kabul ettiğimizde 5390 gün borçlanırsa en düşük bedelden 61.554 TL ödemesi yeterli olacak. En erken de 51 yaşında emekliye ayrılacak. İzleyicimiz Belçika'daki çalışmalarıyla ilgili bir belgeyi hiç tercüme ettirmeden, onaylattırmadan götürmesi <coughs> veya postayla göndermesi yeterli. 2 yıl sonra Türkiye'ye döndüğümde sağlık hakkım ne olacak diyor. Bir defa Türkiye'ye geldiğinde bir kişinin sigortalı çalışmıyorsa, emekliliği yoksa Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na müracaat edecek. Vakıf gelir durumunu inceleyecek. Şayet asgari ücretin 1/3'ünden az ise devlet hem kendisine hem varsa eşi ve çocuklarına ücretsiz olarak sağlık yardımı verecek. Ama asgari ücretin 1/3'i ile asgari ücret oranındaysa kendisinden cüzi olarak bir genel sağlık sigortası primi alınacak. Sevgili Aydın Fransa, iyi günler efendim.
İyi günler efendim. Ben az önce de bağlanmıştım. Sorum yarıda kaldı.
Evet efendim.
Öncelikle ben bir eşim için sormak istiyorum. Türkiye'de hiç çalışmışlığı yok. Ona bağkur yatırsak acaba kaç yaşında emekli olur? Birinci sorum bu.
Sevgili hanım, önce eşinizin doğum tarihini rica edeyim.
72.
72.
1972 doğumlu.
Türkiye'de hiç çalışması yok değil mi efendim?
Hiç çalışması yok diyor. Fransa'da var ama herhalde o etkilemiyor.
Fransa'da ne zaman çalışmaya başladı efendim?
Fransa'da yaklaşık 20 yıl çalışmışlığı var.
Tamam efendim. Sizin sorunuzu alayım efendim.
Ben kendim bu sene Türkiye'ye gittiğimde borçlandım.
Evet.
52,5 milyar Miktarı. Ben yarısını yatırdım ama bana kaç yaşında emekli olacağım diye herhangi bir şey söylenilmedi. Onu merak ediyorum.
Sevgili hanım, doğum tarihiniz kaç efendim?
69 doğumluyum. 1969.
Ne kadar gün ödemesi yaptınız efendim?
5000 kaçtı hatırlamıyorum şimdi de 5000'di galiba. 89'da çalışmışlığım vardı. Kendiniz de hesaplayabilirsiniz. 89'da SSK'dan başlangıcım var benim.
89'da Türkiye'de başlangıcınız var. Kaç gün vardı efendim?
Evet, 600 gün iş günüm vardı Türkiye'de. Kalan kısmını ödedim işte, borçlandım. Fakat yarısı kaldı, yarısını ödedim.
Tamam. Sevgili hanım, şu hattan düşmeden önce 89 yılının hangi ayında çalıştınız Türkiye'de efendim?
Düştü.
Yine düştü. Maalesef. 89 yılının Mayıs ayından önce çalışmışsa izleyicimiz zaten 45 yaşında emekliye ayrılır. Yok, eğer 89'un Mayıs'ından sonra Türkiye'de çalışmışsa yaş 46, ödediği gün zaten emekliliğine yetiyor SSK yönüyle. Eşiyle ilintili 20 yıllık bir borçlanma hakkı var. Bu haliyle borçlanırsa bağkurlu olarak değerlendirilir. En az 25 yıla ihtiyaç olduğundan 5 yılı daha sonra tamamlar. Gürsel Bey, yurt dışında yaşayan Avrupalı Türklerin ağırlıklı olarak yaşadığı veya hissettiği sorunlar nedir emeklilikle ilgili?
Şimdi biraz önce arayan vatandaşımızda da aklıma geldi benim. Ağırlıklı olarak sorun Türkiye'de SSK tescili meselesiydi. Fakat 2013 39 sayılı genelge ile bu sıkıntı ortadan kalktı. Ama vatandaşımız bunu yeteri kadar duymadı. Yeteri kadar bu konuda bilinçlendirilemedi. Şu anda haberleri yok. Bunun bir kanun olmadığını, bunun bir genelge olduğunu, bir imza ile gelip imza ile gidebileceğini, bu konuda vatandaşımızın böyle bir hakka sahip olduğu zaman hakkın kendinde kalabileceğini biz izah ediyoruz, duyurmaya çalışıyoruz. Fakat yeterli olmuyor. Vatandaşlarımız artık 2013 28.11.2013 tarihinde yayınlanan 39 sayılı genelge ile bildiğiniz gibi Almanya'da, yani Avrupa'da çalışırken de gelip Türkiye'de SSK tescili yaptırma imkanına sahipler. Bunu müracaat yapsalar da yapmasalar da yaptırmalarını ben tavsiye ediyorum. Bu hak üzerlerinde kalsın diye.
Yani şöyle mi diyeceğiz? Örneğin Sevda Çelen Hanım Almanya'da çalışıyor iken izinli olarak Türkiye'ye geldiğinde o iş yerinden ayrılmadan Türkiye'de de bir SSK'lı iş yerinde cinsiyetine uygun çalışırsa eskiden olduğu gibi çakışan süre olarak değerlendirmeyeceğiz.
Evet. Evet. Aynen.
SSK'lı olarak değerlendirilecek.
Aynen. Aynen.
Borçlanmasını da bunun üzerine kurgulayacak.
Doğrudur, doğrudur. Yani vatandaşımız orada çalışırken de gelip burada çalışabilir. Yalnız şunun bilincinde olsunlar. Bu hak bir genelgeyle verilmiş bir hak. Aynı mini job'da olduğu gibi nasıl 28.6.2012'de mini job kaldırıldıysa, çalışma hakkı alındıysa bu da yarın bir gün bir imzayla alınır, bu genelge yürürlükten kaldırılır. Fakat o tarihten sonra kimse bu haktan faydalanamaz ama faydalanmış olanların üzerinde hak kalır. Onun için ben bir an önce müracaat yapmayı düşünmeseler bile en azından tescillerinin olması açısından vatandaşlarımıza bunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle.
Gürsel Çelen Bey'e teşekkür ediyoruz. Bize ayrılan süre bu haftada sona erdi. Gelecek hafta pazar günü görüşmek umuduyla. İyi hafta sonları efendim.
Emekli olmanın en güvenilir adresi Ay Emek Danışma Saati'ni sundu.